Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanka sen topla, kanka ben de toplayayım oynuyoruz.
Ben de hoplatayım oynuyorum.
Arda da hoplatıyor. Ne olacak bilmiyorum. Amacımız rakibi bir araya getirmek. Öyle bir şey deneyeceğiz. Ne olacak bilmiyorum. Diana oynadım. Evet, daha önce ne olduğunu biliyorum yani nasıl bir yetenek kiti olduğunu biliyorum. Onları uygulayacağım. Yapması değişik bir şey. Kimsenin de LP'sini almamak adına normal oyundayız şu anda. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Ama zevkli olacağına eminim.
Senin ultin...
Olmaz.
Aha.
Evet, pazardan gelirken alman gerekenleri ben gönderiyorum sana.
Gönder kanka.
Bunlardan al da gel. Ne yapıyorsun kanka?
Kanka flash aldım. Ignite falan aldım işte. Daha ne yapayım?
Helal lan.
Daha ne yapsın bu çocuk? Durdu burada pişmanlar.
Da ben W açtım. Yani 3 level'e kadar AFK kanka. Harbi AFK. Hiçbir işe yaramayacak benim karakter. Arkadaşlar 3 olana kadar harbiden kaldık öyle. Öyle kaldık. Bir ona bir ona kanka.
<laughs>
Evet, sen bayılacaksın gibi bir his var içimde. Bak Eray.
Hiçbir şey olmaz lan.
Şu oğlum.
<laughs>
Bitkinlik bende diye bastım. Bil bakalım bende ne varmış. Ignite varmış.
Ignite
Arkadaşımızı yaktık. 3'te çözeceğiz o zaman.
bence şimdi.
Ben 3 oldum.
Ha işte çözeceğiz. Oldun mu?
Al işte.
Tamam.
Ama yok.
Usta beni bir salın gideyim ya.
Oğlum.
Kanka yani.
Oğlum E'yi nereye koydum bak şimdi Adro.
Minyon atmıştım. <laughs> 3 saniye.
Ya aferin sana. Aferin sana.
<laughs> Ölmeyin.
Kudurdum ya.
Base atalım.
Oğlum adamlar bedava killdi kanka.
Minyonu attım kanka. Kanka bu satıyor.
Ya ne satıyor? <laughs> Söyleyeceğim şimdi.
Buna CC dalarım. Harbi dalarım CC gelirse. Bunlar satıyor. Kanka bak harbi satıyorlar.
Neyse. Aa niye acaba 100 cansın? Tükürsen ölecekler.
Kanka sen dalarsan bak ata bin, ata bin, zıplamalı dal. Zıplamalı dalarsan oynarız bunlara. Manası yok. Hiç yok.
Neyse manası yok. 2, 1.
Hadi.
Vur.
Hadi. Tam kumar.
Vur.
Helal lan kanka.
Neyse aldık.
Bak.
O kadar aksiyona rağmen aldık, iyi var.
Bak işte bu. Bunun için mücadele ettik.
Aferin. Sen atla direkt kanka. Lissandra. Ne şöyle.
Kanka beklerim. Kill alırım. 3-0 başladık abi şu koridorda.
Aa. Gel o zaman kardeş.
Kanka. Em yok şu an.
3, 2, 1.
Em yok. 17.
E geliyor benim.
Kanka E5.
Can. Aha.
<laughs> Burada öldük sananlar. Durdur videoyu. Durdurma dur. Söyleyeyim öyle durdur.
Aynen.
Videoyu beğenip abone olup bir yorum yapmak zorundasınız, yakalandınız. Burada öldük sananlar.
Ha, şu an durdurabilirsiniz.
Şu an durdurup işlemleri yapabilirsiniz. Dive geldi mi? Gelmedi artık. Hayır, 15 saniye. 15 saniye.
Kanka affedersin, E'yi nereye harcadın?
Kanka Zed'e attım.
Oha 32 saniye mi oğlum?
Bak. Biz seni kesmeyecektik ki. Sen kendin kaşın. Haksız mıyım?
Düştü düştü. A.
Aynen. Düştü. Kanka.
Hadi be, bitkinlik.
Kanka. <laughs> Ölmüyorum.
Kanka onu da keseceğiz, onu da keseceğiz, tamam mı?
Hayır ben manam yok. Bay bay.
Keseceğim ben. Hayır, düz vuracaksın, düz vuracaksın.
Abi ben gidiyorum. Dal kendin kes.
Düz vuracaksın, gel.
Umurumda değilsin. Bastım base'e gidiyorum kanka. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Öpüyorum. Bay bay.
Dal o zaman, ne bekliyorsun?
Hocam. Bassana Eray.
Aynen. Hemen basılsa keşke kanka.
Bağlıydık. Otomatik bağlı değil miyiz?
E tamam da 2 saniye bekleme süresine giriyor.
Aa, onu yeni öğrendim onu.
Evet.
Al hadi. Gel. E yok.
Aa! Allah razı olsun bana.
Kill alınca E'si resetlense dünyamız nasıl olurdu acaba? Çok garip bir yer olurdu değil mi kanka yani?
Aynen o olurdu.
Normalden de fazla büyük.
Onu.
E yok.
Aa, beni bozdun.
Kanka ben öldüm. Sen niye tanklamadın ama?
Ne gerek var?
Dive gelir çünkü Kai'Sa'lar da buraya gitti. Hadi bakalım. Kanka bunu yapmak için girdik biz bu oyuna.
Oy.
Tamam ben tanklayacağım.
Lütfen hadi.
Gel.
Beni bir sal patron patates.
Kanka sal onu sal.
Bıraktım ben. Hocam oynarım ben buraya.
Dur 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 gelecek gelecek bekle.
Abi Scuttle'ın 4K canı.
Güzel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Bilemezsin.
Kanka bu yılan piton oldu.
Bu <laughs> anakonda oldu. Ne oldu bu böyle?
<laughs> Nana konu garip bir şey.
Acayip bir şey oldu.
Dal Adro.
Geldim.
Uy!
İyi de dojluyorum. Her şeyi yapıyorum.
Sana flash atmayacağım.
Ardoniye lütfen. Çara bak ya. İğrenç karakter.
Şu atacağını biliyordum.
Kanka.
Lan kimse görmüyor mu bu?
Görmüyorsunuz mu bunu he?
Alo, ha şöyle ya. Gel şöyle ya.
Sandır oğlum bu. Kanka.
Yok, izin vermedim.
Bakalım da. Ya ne zorladın be.
Yani bir öleceksin alt taraf.
Ne zorladın be.
Allah.
Eray sendeyim ben. Aldım kili ama öldüm.
Oy.
Siz ne yapıyorsunuz?
Jogat. Ay Jogat diyorum.
Ah, ben goleme dönüşeceğim
At.
<laughs> Dene dene oradan ne çıkacak söyle.
bey.
Oha! <laughs> Kanka baksana Eray.
Oha bu ne?
Bu ne oğlum?
<laughs>
Bu ne lan?
Of ne vurduk.
Kanka. Öldü mü?
Lan nereye gitti bu Zed? Ha arkaya gitmiş.
Evet. Aa. Yapma ya.
Kanka manım yok galiba.
Kanka.
Aha Adro. Hadi Adro.
<laughs> Ölmeyeceğim.
Kaç Adro bir şekilde.
Ya.
Ay.
Böyle bitmemeliydi.
Kanka gel oraya. Allah şu an sıçmış olabiliriz.
Ultim gitti. Kimse yemedi ultime.
İkimizin de. Evet benim de. <laughs> Herkes bir anda açıldı.
Kanka kombomuz çok güzel ama kaçırırsak sıkıntı.
Bir anda açıldılar böyle.
Penta.
Ya.
Yetmedi.
Yetişemiyorum ki Adro.
Bitkinlik yedi.
Ağlayacağım artık.
Bitkinlik yedi. Ama çok güzeldi combo.
Fight bitiyor, Evelynn gelip flash atıyor. Kanka güzel combo. Biz yaptık yani. Biz onu gösterdik artık, anladın? Onun rahatlığına eriş. Çalıştı. Kaç defa yaptık? 2-3 defa yaptık.
Ama hep böyle yapmamız lazım olayımız da bizim.
5 kişiye yapsak çok iyi olur.
Oldu. Blue oldu. Teleport atabileceğim ward var mı?
Ben ulti multi yiyorum.
Ah bir ward olsa orada var ya.
Kanka pasifi ne kadar vurur?
Helal.
Çok vurmadı. Kankaysa.
Oh, kanka şunu bir büyü yesek.
Totemli şurası. Tek attım. Öldü öldü.
Allah, iyi ki Zhonya bastı bu arada. Kill bende kalıyordu.
Kanka. Ne oldu lan?
26 canı var.
Porolara bak.
Kai'Sa da güçlü karakter. Adro çık çık çık.
Bir tane alıp çıkayım olur mu hocam?
Oldu oldu.
Şimdi.
Onu? Adro ne zaman?
Arkadaşlar ben neyim? Aa, merkez baskının kulesi.
A, şey. Evet.
Şu an ben kuleyim bu saatten sonra. Herkes ayağını denk alsın.
Ben ne olacağım bakayım? <chuckles>
Hadi siz bir kapışın o.
Abi gel.
Dur bir daha bezleyeceğim. Bence büyüyene garip garip şeyler veriyor kanka. Ben büyümüyor şu an.
<chuckles> Bu ne abi? Yıldız muhafızı şeyi.
Pom pom minyon olduk.
<laughs>
Bir base daha. Bu da izleyiciler için. Ne gelecek bakalım.
Abi marketteki dayı olunuyor mu
Yengeç.
Yampir.
acaba?
Dayı olunuyor. Dayı yere atılıyor.
Aa ben hala Gromp'um Adro.
A, bak.
Aa ben bozuldum.
Abi oyun bozuldu iyice.
<laughs> Evcil hayvanı merak. Gel gel kanka. Arkadaşlar her beğeni kurban maması için 1 lira para.
Bana vurma.
Oyunu boz.
Adro bak şimdi bir anda dönüşeceğim. Bekle.
Tamam sendeyim.
Aa hasar dedi bir şey değişmedi.
Abi <chuckles>
<laughs>
Aa değişmiyor.
bu ne abi?
Gel gel gel.
Hadi. <chuckles> Ay.
Aa kurban.
<laughs>
<laughs> Kurbağa engage attı az önce. <laughs> Kurbağa oynuyor.
Abi bu ne? Baksana.
Kuleye vur. Kuleye nasıl vuruyor? Sağ tık at bakayım bir şeye.
Dur bir tanklasana Arda.
Abicim tükürüyor mu? Baksana gel.
Vuruyorum şu an. <laughs>
Isırıyor.
Vur lan.
Kanka Gromp'um ben çok korkuyorum.
Of, vallahi hayatımda daha garip bir oyun içinde bulunmadım.
Yani bu arada benim hasar da bir...
Ha, animasyonlar da gözükmüyor. Kanka bak Q attım mesela şu an. Gözüktü mü?
Hayır.
Gözükmedi. Bak bir Q atacağım. Hazır mısın? Bak şimdi uzaktan vuracağım. Ha olmadı.
Oha harbi gözükmüyor.
Ya.
W atsana.
Ne abi?
Boşa bir W atsana şuraya.
Oyunu böyle bitiriyor.
Arkaya doğru.
Bak Hexflash W ulti at.
<chuckles>
W at bir geriye W at.
<laughs>
<laughs> Atlayışa bak.
Bu ne lan?
İnanılmazsın ya.
Dur ben tanklayacağım. Bekle. Gromp olarak da alacağım ben. Bekle. Lan sen niye tanklıyorsun?
Yalnız bayağı büyüdüm.
Bak.
Erken bastım. Yo, o evet.
Tamam.
Eray dayanmalısın.
Hayır öleceğim.
Gelemiyorum.
Adro öleceğim. Hayır. Hayır. Hayır öldüm.
Abi geliyorum.
Ya biraz daha yakın olsalar ne olurdu?
Öldüm.
Kanka belki dur yine Gromp doğarsın, belli mi olur?
Kanka yok artık.
Harbiden Gromp bu sefer net doğuyor değil mi?
Oğlum kule olarak engage atmak
Harbi kule doğmak. Merkez baskını kulesi doğduğunu hayal etsene benim gibi.
diyorum ya işte. Aa yine Gromp oldum.
Eray Gromp. <laughs> Eray yine Gromp oldu.
Olayı çözdüm.
Nasıl?
Base'den çıktıktan sonra burada geri gidiyorum, CTRL 3 basıyorum. Bak şuradan böyle gidiyorum.
Nasıl?
Şöyle geliyorum. Sonra burada CTRL 3 basıyorum. Gromp oldum. Dur bakayım, şurada dur. Bir şey dönüş fark etmez. Çık şimdi şuradan. Şöyle geri gelip CTRL 3 bas.
Olmadı.
Aa, ben tükürdüğüm şey galiba bug'a giriyor.
Fare attım yere.
Ben o oluyorum.
Olabilir. Vay arkadaş.
Abi hala nasıl kalabiliyor böyle?
Dur. <laughs> Kurbağa engage derler buna.
Kurbangi.
Aa kule taklidi lan, Gromp taklidi yapacağım. <laughs>
Dur dur Eray Gromp taklidi.
<laughs> Yazıyor.
<laughs> Şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç.
Nasıl Gromp yazıyor?
İyice geç, iyice geç.
Bak oğlum Z'ye bassanıza adında Gromp yazıyor.
Nasıl?
Bak.
Aa.
<chuckles> Chat'e bak abi.
Aa evet lan.
Nerede lan? Bir şey yaz, bir şey yaz, görmüyorum.
Gromp yazıyor.
Abi chat'te Gromp yazıyor.
Bak Nexus. Aa lan. Sen nereden çıktın? Git. <laughs> Burası benim mekan.
Oğlum yakıyor gün ateşi. Kes onu. Dur dur keselim.
Burası benim mekan. Her şey.
Geç bir daha geç. Dön. Heh.
Abi ben ölüyorum ama.
Ado tek atıyorsun ama.
Abi dönüştüm ama çıkamıyorum.
Çık. Kanka base at boş ver. Aa Aatrox geliyormuş. Şuradaki canları da yiyebilirsin.
Helal.
Ne vuruyor ya?
<sighs> Çok korktum.
Ne yapıyoruz abi? Nasıl bir üçlü bu tiplere bak.
Hayır, bir Gromp, bir canavar, bir Diana yolda yürüyormuş.
<laughs>
Fıkra gibi.
Oha yok oldu.
Cidden büyüklüğün hasara yansıdı kanka.
Oğlum ne vuruyor harbiden?
Kanka gel gel.
Geldim.
Allah. <laughs> Grom'un.
Aşırı güzel maç bu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Herkes de mi var?
Tamam ben taklıyorum Ado çık. Hayır. Grom.
Bitiremiyorum. Arda da bitir. Arda bitir.
Aa büyüyeceğim.
Arda bitir. Bitir. Bitir.
Ah büyür müyüm?
Büyümedi.
Bitiremem ki abi. Biter mi?
Kanka.
Beyzat, Beyzat.
<laughs> Dur şimdi. Aha. <laughs> Zıplarım kafana.
Yalnız oyunu iki takımın da bitirememesi fight kaybettiğimiz halde.
Biz gitsek bitecek oğlum oyun.
Nasıl?
Zonya'ya girdim.
Tamam, şuna bir bitkinlik attım.
Bir tek attım ama.
Oha.
Tutamayız. Kişiyiz.
Ay, güzel bir engage aslında.
Ultisi var mı? Kasaya bak. Senin Q tutturman lazım. Bayağı bir kişiye.
Dedikten sonra ardının.
Ayrı duruyorlar. Wave'i tutarız.
Tek atarsın ki onlara.
Gelmiş ki ultisi.
Allah.
Abi güzeldi.
Ah be.
Bu maç çok güzeldi. Çok güzeldi
Evet.
Aşırı eğlenceliydi bu arada.
bu maç. Hiçbir sıkıntı yok.
Olsun.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Çok güzel.
Yoruldum. <laughs> 50 dakika bunu nasıl yükleyeceğim diye düşünüyorum şu anda.
50 dakikalık mı?
<laughs> Takipte kalın, hoşça kalın. Oynadığım en garip oyunda GG VP. Ne kadar vurduk ona da bakalım.
Dakika.
75K.
Of.
75K vurmuşuz. Max demişti bizde.
Elinize sağlık.
People talking at me, rain.